Kazandırdım.
Ne oluyor?
Bu beni daha fazla mutlu ediyor.
Allah.
Bugün takımım yemek yiyecek.
Merhaba Gamer'lar, bugün sizlerle birlikte Shark Bite 2 oynuyoruz.
Bazen ben, bazen
Yeni güncelleme gelmiş.
takımız. Ben
Büyük yolcu gemisi gelmiş. Baya büyük. Parti gemisi var mı bilmiyorum. Oyuna hiç bakmadığım için bilmiyorum tabi.
onlar da iyi mücadele ettiler. Bugün
Biliyorum da pek oynamıyorum.
devam edeceğiz serimize.
Ve niye bacon'ım sorayım, ay diyeyim.
Çok teşekkür ediyorum. Ve hemen hatırlatıyorum arkadaşlar.
Sorayım değil diyeyim. Banlandık arkadaşlar.
Bir ödül var ama Ölüler takımı için de bu akşam çok zor bir veda konseri var.
3 gün banlandım bugün. Gereksiz yere banlandım.
Ölüler takımından birinin vedası olacak ve adaylarımıza yürekten başarılar diliyorum.
O yüzden banlandığım için o hesaptan video gelmeyecek ama bundan bayağı gelecek diye düşünüyorum.
Sizleri bu konsey sizleri bekliyor. Diyebileceğim tek şey, umarım düştüğünüz yerden demeyeyim ama atmayı bilmiyorsunuz.
3 gün bu hesaptan video gelecek.
Ama bir an önce ayağa kalkmayı başarırsınız.
İnşallah gelir.
Bir takım için seviniyorum, diğer takım için ise üzülüyorum. Buyurun arkadaşlar, gidebilirsiniz.
Anneciğim. Patlaya çıkmasın önüme. Vallahi bağırırım ha. Ya bak ya şundan nefret ediyorum. Gerçekten reklam veriyor. Ya kardeşim. Ne oluyor ya? Tableti tamir ettirek dedik, reklam veriyor bu. Video çekerken izin ver.
Oğlum ne alakası var tamiratla ya? Oyunla alakalı oğlum.
Roblox'ta reklam yok. Reklam veriyor ya.
Niye öyle?
Bu tablet çok mallaşmaya başladı arkadaşlar. Kardeşim. Oh. Allah. Devrileceğiz o. Çalmıyor. Öldür. Allah be, öldürüyordun kardeşim.
Birlikte bir evliliğe konseyine hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi biraz yavaş gelir misin? Beni öldürüyordun da. Allah.
Survivor'da artık yavaş yavaş oyunlarla birlikte potansiyelinde azaldığı döneme girdik.
Allah. Abiciğim ben kaçar. Haydi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hadi ben Allah.
Yemeklerimiz katıldı.
Hadi ben kaçamaz.
Az sonra artık sayılar ve bu akşam Ünlüler takımından biri gidecek kesinleşti.
Havada takla atıyorum çünkü. Gemiyi boz. Gemiyi bozdun. Abi çık.
4 adaylı Ünlüler takımından ve bir veda oluşan gelecek.
Çık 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 çık. Abi yardım edin. Kalkın.
Önce Barış aday olmuştu.
Ya otur mu dedim kardeşim.
Daha sonra da Buse ve daha sonra da Aysu aday oldu.
<laughs> Oh. Teknenin altı güzelmiş ya.
Önce adaylara soracaklarım var.
Sevdim. <laughs> Pervane de yapmış. Yardım edin.
Biraz sonra veda edeceksiniz.
Yardım eden yok mu?
Duygularınızı öğrenmek istiyorum ve Barış kardeşim.
Lütfen yardım edin. Aha. Aa, ördek abi. Ördek yardım et bana ördek. Yani ördek teknesi yardım et bana.
İçinde ağırlar burada stresli olsa da
Allah suya düştüm. Al. Su buz gibi ya. Ben bir daha bu suya girmem abicim.
bir umut her zaman hayallerimizin peşine koşan buraya da geldik.
Vay. O ne be?
Burada da mücadele ettik.
Lamba salon. Lamba kendi.
Güzel yarışlar çıkardık.
Lamba çıldırdı arkadaşlar.
Birlikte kaldık. Hep birlikte
Lamba çıldırdı. Bu ne? Dans ediyor lamba.
paylaşmış olduk.
Psst, lamba o.
Umarım gitmem bu süreci, bu zorluğu daha fazlasıyla yaşarım diye ümit ediyorum.
Aa? Geminin, ay gemi diyorum. Gemi ne alaka ya? Köpek balığının canı bayağı hızlı azalmaya başladı diyecektim.
Gerçekten Survivor hayatım burada noktalandı.
Oha.
Ama
Aa, o adam da ters döndü. Galiba son Allah Allah.
Bu tek alırım ama
Ha, oyun bitti. Ve ne ara 200 dişim oldu sorabilir miyim? Vay. Ya.
Abi ilk geldiğim günden beri söylüyorum yani.
Ana.
İyi ki buraya gelmişim dediğim bir deneyimin parçası oldum şimdiye kadar.
Tekneye bak mübarek. Ay yeni işte. Bakın yeni gemimiz gemi turu diye bir gemi çıkmış.
Kendimden de çok şey öğrendim, kendime çok şey kattım. Aa, bu olmaz, bunu yapmam dediğim şeyleri yaparken mutlu oldu.
Garip. Hız çeviklilik bayağı düşükmüş.
Çok güzel bir takımın parçası oldum. Bir süre farklı insanlarız, farklı yerlerden geliyoruz, farklı görüşlerimiz, farklı geçmişlerimiz var.
Ana. Oy. Jet K'yı çeviklilik fullde full la.
Bir süre boşaldık. Ama bugün buraya geldiğim ve gelmeden öncesinde hepsini dışarıdan halletmiş bir takımın parçasıyım.
Boy. Bayağı büyük bu. Hiç iyi olmadı.
Kırmızı'nın bugüne kadar bir üyesi olduğum için gerçekten çok mutluyum ve gurur duyuyorum.
Eyvallah. Bu ne? Bakayım.
Kalırsam da aynı şekilde ilk günden beri olan mücadeleye devam edeceğim.
Tüh, ben buna asla gitmem. Yok ben ayrılıyorum ben. Bu ne?
Onur'a gidersem de burada kazandıklarımı cebime koyacağım ve hakikaten şu anda çok müsterihim ve çok zaten abi her şeyi çok güzel, konuşacak olan her şeyi yapabilirim.
Bakayım. Hı? Dur be. Dur şunu Yok abicim eyvallah. Ben kendi tekneciğimle birlikte gideyim. Evet. Aha. Allah.
Sevdiğim yaptım.
Ya kardeşim.
Benim için, ailem için, bizim için hayırlısı olsun.
Ya şurada video çekiyoruz, yapma şunu.
Ne olacaksa zaten olacak olsun. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar tabletin mallığı işte. Ay tabletin şeyi hayrı bu.
Survivor bana yemek yapabilmeyi, bir dair bilincin ne kadar önemli olduğunu, insanın aşkı sandığından ne raddelere geldiğini,
Reklam. İşte bunları tamirden sonra oluyor işte. Tamirden sonra oluyor. Ben bir daha bu tableti tamire götürürsem malım.
dostun sandığını, dostun çıkmadığını, arkanı yaslamanın aslında bu kadar da güven vermediğini, aslında birçok şeyi öğrendim.
Bir daha götürmüyor. Allah. Allah bismillah. Yine ölüyorduk tabii konuşurken. Ben bir daha gemi sürersem malım.
Ama ben hiçbir zaman dışarıdaki hayatımı burası çok önemli.
Ay konuşursam malım. <laughs> Şuradan uçuyorum.
Kendimi bozmamaya çalıştım.
Gülşen Büyükol'un bir filmi vardı Cüneyt Arkın'la.
Uçmuyorum yavrum. Korktum. O ne be?
Çünkü burası bittikten sonra
Aa uçuyorlar.
Ayıklıyordu hani.
Nereye?
O yüzden
Yürütüp.
Bir dakika.
kendimi geliştirmek yapacağım
Aynı o hesapsın.
Be.
seçeneklerim var. Daha önceden duygusal bağ kurduğum sandığım,
Eyvallah. Köpek balığı. Abi oyunda pro bir adam var.
güvendiğim, düşündüğüm insanların arkama döndüğümde bana bir darbe gösterdiğini, darbe vurduğunu hissettim.
Bizi prolaştırıyor mu? Ne yapıyor? Abi teşekkürler bizi prolaştırdığın için.
Onları sağ olsun.
Bizi pro mu yap?
Siktir git.
Orada kalırsam
On
Siktir git salak.
bambaşka diyaloglar içinde olacağım aşikar.
Emin. Emin mi? O ne?
Giderken de alsam
Mola verip ben namaz kılmaya gideceğim. Katılmak istersen beklerim.
yani kim soğutmak istiyorsa başına ne gelebilir.
Ne?
Kendi kendine zaten neler düşündüğümü ifade edebilir diye düşünüyorum.
Adamın tipe bakın.
Teşekkür ederim.
Ya ben çıktım abi.
Peki bu olduğu için böyle çok
Ha ben çıktım. Köpek balığı benim. Yalnız ben köpek balığı olmak istemiyorum. Beni döverler vallahi.
mutlaka açık konuşabilirsiniz.
Ama ben köpek olmak... Ay köpek ne alaka?
Eğer eğlenirsen de konuşabilirsin ancak bence biraz daha açık konuşabilirsiniz abi.
Köpek ne alaka ya? Şey...
Tabii ki.
Köpek balığı olmak istemiyorum ben abicim.
Öncesinde yakın olduğum, daha fazla paylaştığım Ali vardı.
Abicim gözünüzü seveyim, beni köpek balığı yapmayın ya.
Aynı zamanda Zeynep vardı. Kürşat'la son zamanlar tanıştık ama onunla daha fazla bir şeyleri paylaştığımızı düşünüyorum.
Anneciğim. Ne işte.
Ve
Şimdi öldüm işte. Ha işte.
ben dedim ya, hiç
Ya beni niye seç?
ama belli başlı insanlara ben duygusal
Abicim. Hemen nasıl? Oh. Ana.
İnsan bunu onaylar, kimi insan reddeder.
İyiymiş. Ya yavaş biraz. Tak.
Duygularımla yaşayan bir insanım. Çünkü insanı insan yapan şey duygularıdır. Dolayısıyla baktığımda benim güvendiğim
Ya biraz durun da eğlencesini çıkartak şunun. Abi biraz durun la.
insanın beni bu denli arkadan vurması beni birazcık üzdü.
Oğlum. Bak kaşınma.
Ama söyledim.
Tam uçuyoruz.
Canın sağ olsun.
Ya.
Onun dışında hiçbir takım arkadaşıma kırgın değilim.
Ya yürü git.
Sadece kırıldım ama kişisel. Genel olmaya değil.
Allah. O kardeşim senin ben var ya.
Ya Ali'den bahsediyorsun öyle mi?
Ya senin de reklamında ben var ya.
Ya dışarıda dostunuz mu vardı?
Evet.
Küfür edeceğim de etmiyorum çünkü küfürü kötü bir şey.
Burada tahmin ettiğim gelişmedi bu arada.
Sakın etmeyin.
Şöyle, yani Survivor ben daha duygusal bir insanım.
Oğlum bu adam deli midir nedir ya? Keyfini çıkartamadık.
Ali daha rasyonel bir insan.
Senin yüzünden keyfini çıkartamadım.
O da rasyonel.
Yazıklar olsun be.
Ama ben duygularımla hareket etmeye devam edeceğim.
Tuh insanlık bir şey nasıl. Beni yediler işte.
Dedim ya, burası 5 aylık bir süreç ama bunun dışında çok uzun bir süreç var.
Bacon köpek balığını yediler.
İşte benim başımın dik alnımın ak olması.
Abicim işte prolarla beni seçmeyin diyorum.
Buradan sonraki süreç çok önemli. O yüzden ben kendimi bozmuyorum.
Hadi la ben seçeyim.
Burada bozmayacağım da kalırsam.
Oh ben değilim en azından.
Evet, Ali'den birkaç cümle alalım.
Onlar da şimdi keyfini çıkartamayacak, ölecek.
Çünkü oylamanın sonuçta. Evet Ali.
Ne yapayım ben?
Abi şöyle, aynı Buse'nin söylediği gibi ben daha rasyonel, daha mantıksal bakıyorum.
Bakayım lan. Yok buna katılacağım.
O çok daha duygusal bakıyor.
İyi akşamlar.
Hatta böyle abartılı seviyede duygusal bakabiliyor.
Canım benim. Bu ne?
Canı sıkkın.
Oha!
Yani şu an kötü bir şey söylemek de istemiyorum.
Oha! Adamın tekneye bak abi. Ay tekne ne?
Ama kalırsa da hani şu an arkadaşlar söylemedi böyle.
Denizaltı var o ana. Anne bekle abi bir bekler misin?
Yine hala oradaki aşırı duygusallığa devam ediyor, söylemedi.
Aa. Allah razı olsun. Abi.
Sebebi onun canı sağ olsun.
Daha mermiler gözüküyor ya.
Yani kendisi diyordu, potaya çıktıktan sonra ben kendimi bozmuyorum, kontrol ediyordu, aşırı şeyler yapıyor, sürekli söyleniyor falan potaya çıktı diye.
Allah'tan ben değil. Abi öleceğim ama. Aa ya anneciğim. Yardım etsene. Abi. Benim hatam abicim.
Orada suçlu ben oldum.
İşte deniz altındayken kalkmayacağım.
Yapacak bir şey yok abi. Dediğim gibi, onun da söylediği gibi ben de kendimi bozmadım. Ben de rasyonel bir insandım.
Ya çıksana.
Hala rasyonel bir insanım. O da duygusal bir insandı. Hala duygusal bir insan. Bu. Peki rasyonel bir insan olarak sana soralım.
Nefes al.
4 yarışmacıdan
Yardım edin.
herhangi birinin gitmesi fark eder mi, fark etmez mi?
Yardım.
Şöyle ki ben doğru eksilmeden yanayım.
Bir yerde bir tane gölge gördüm ama. Ay yardım et, yardım, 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 yardım la yardım.
Doğru eksilirse benim için okey.
Nereye gidiyorsun?
Zaten gitmeden beri de ondan bahsediyorum. Yani anladım. Yani
Nereye gidiyorsun abicim sen ya?
bu dörtlü arasında.
Heh.
Şu gitmesin dediğin biri.
Teşekkür ederim. Şöyle yap.
Yok.
Adamın freni yok, yürü gidiyor ya.
Yani şu an öyle bir soru sordun ki abi yani
Tamam abi yürü git. İstemez yardım.
kim kalırsa benim İşlerinden biri gerekirse hangisi kurtarır?
<laughs> Adama bak, bastı gitti. <gasps> Köpek balığı tam dibimde galiba.
Yani Aysu'yu kurtarırım herhalde.
O ne be? Abicim yardım ya.
Sakatlığı var, oynayamıyor.
Evet abi farkındayım.
Suyun altına baka baka gideyim de oksijen niye azalıyorsun?
Yani abi bu noktada başka şeyler de gelebiliyor Derya ama Buse'nin dediği tasvirenlikle duygusallık çok ayrı şeyler.
Bunu da diyemiyorum ki. Şöyle basayım gideyim işte. Hani. Suya buz mu koydunuz çok?
Abi duygusallık girmiyor musun?
Al. Anne, anneciğim.
Kendini Evet de abi yani sonuç olarak hani Cansu da var ya o da yani.
Buna motor mu taktınız? Dönüyor bu. Motor gibi. Ya sabit dur. Enkaz mı? Aha. Şuna bineyim. Tamam.
Anlıyorum.
Anneciğim.
Ali nasıl beni söylemezsin ya?
Ödümü patlatan insan yavaş gelir ve reklamına şimdi. Ay. Bir daha Roblox çekmeyeceğim. Ay çekeceğim de.
Bir şey daha söylemek istiyorum. Belki olmaz.
Reklam gitsin ya.
Ya ben en çok mesela aslında şunu açıkladım.
Başlarım ben reklamının içine. Ay içine.
Geldi bana dedi ki Buse Nefise performans yapmıştı.
Şey çek, video çektirmiyor, bir şey yaptırmıyor ya.
Ya Aysu'yu söyleyecek ya seni bana söyle. Dolayısıyla biz Aysu'yu söyleyeceği için bizim seni yazmamız gerekiyor.
Reklama bak.
Bana böyle dedi.
Bir tane de
Ben bugün Nefise'ye söyledim. Nefise dedim. Gerçekten böyle bir şey dedim mi?
pis bir ayak var, tırnağı bozuk herif.
Annemin hiç bilincine dedim ki ben böyle bir şey demedim dedim.
Bir tane pis bir ayak var, onu hayatta görmek istemem işte.
Diyorum ya burada olmak değil problem. Hakkı zaten benim hakkımsa ben buradan çıkıp hakkım değilse zaten olurum.
Ve yerde dümen var.
Benim dünyanın sonu değil.
Abu.
Ama bazı temel duyguların kırılması ve ya sen yankılanıyor kafamda.
Yıkanmış dükkan mı? Dükkanı yıkamışlar galiba. Ve ikiye ayırmışlar. Selamun aleyküm abi.
Ama demek ki o noktada değilmiş demek ki.
Neden böyle yapıyor abi?
Ben Buse'yi söyleyeceğim diye bir şey demedim sana.
İyi akşamlar abi.
Sen gelip bana sordun.
Yakında Robux alacağım ha.
Beni seni söylememiş diyordu.
Valla.
İstiyorsan dedi hatta Aysu yaz tutarlı olsun dedi.
Wii, wii.
Tamam dedim. Ben sana bir şey demedim ki öyle. Kanka ben sana hiçbir şey söylemedim sana.
Oğlum bu Emin Türk mü?
Ben sana hiçbir şey söylemedim kanka.
Vay. Ne cruise ship yani
Ben burada
Nefise konuşuyorsun.
yolculuk gemisi.
Nefise biz de konuş istersen.
Bakın daha neler var abi ya.
Acun Bey şöyle bir konuşma oldu. Ben konseye gelene kadar kızın yazılacağını bu arada bilmiyordum gerçekten.
Daha neler. Bayağı şeyler eklenmiş ya.
Biz Cansu ve Zeynep'le de konuşuyorduk.
Ve neden bot şey var acaba?
İçimizden kızın yazılması zaten şu an saçma. Takımın kızla ilgili bir problemi yok.
Abu.
Takımın erkekle alakalı bir problemi var doğruyu söylemek gerekiyorsa.
Ana. Ana.
Daha sonra burada bir konuşmamız oldu.
Altın ördek.
Ben Buse'yi söyleyeceğim veya Aysu'yu söyleyeceğim demedim.
Ördek denizcisi.
Siz bana sorduğunuzda sonra sen zaten Aysu'yu söyleyeceksin.
Ördek denizci olmuş. Zaten ördek denizci ya.
Biz Buse'yi yazacağız.
Çifte hamurcu tüpü teknesi.
İstersen tutarlı olmasını istiyorsan sen Aysu'yu yaz dendi. Bu şekildeydi.
Garip bir isim.
Ben Buse'nin konusunu ne geçirdim ne kapının önüne gelene kadar Buse aklımda vardı.
Miş. Miş.
Arkadaşlarım da şahit zaten.
Bakayım daha ne var. Böyle güçlü bir şey yok mu abi?
Zaten biz dörtümüz yarışan biriyiz. Buse de giderse çıkın yarışalım diye bir mantık o kadar
Tek güçlü bu mu? Hız da azmış ya. Bunun da al.
aklımın geri olduğunu <laughs> düşünmüyorum yani.
Bunun da al. Bunun da al.
Böyle bir konuşma olmadı. Ben böyle bir konuşma gerçekten hatırlamıyorum.
Oha! Bunu kim basar gider abi şunun.
Böyle bir şey demedim ben Buse.
Arkadaşlar şunun hıza bakar mısınız bir?
Şöyle bir şey hatırlamıyorum ayrı şey,
Gözünüzü seveyim.
Demedim.
söylemedim ayrı şey.
Söylemedim.
Tam söylerken bile ben kötü oluyorum da şimdi şöyle bir şey var.
Parti gemisi oye. Parti teknesi.
Yani her türlü zaten Buse çıkacaktı ki bu şeyde yani bu adam
Adam parti teknesi eklemiş. Güzel. Parti yaparız. Onu alırım ileride.
Söyleyecek işte o konu o zaten. Ben sana
söyleyecek demedim ya.
söyleyecek dedim diyorlar.
Gemi turu ne ya?
Ben Buse'yi söyleyeceğim diye bir kelime benim ağzımdan çıkmadı.
Tamam tur ama gemi turu niye yapıyor?
Ben ne konuştuklarını çok iyi biliyorum.
Ben hangisiyim onu da bilmiyorum.
Tamam ben göndermek için öyle bir plan kurmuştuk yani
Bir tane bacon seçili, inşallah ben değilimdir.
Tamam plan demiyorum ki bak Buse diyor ki söyleyecek, seni söyle, beni söyle, Buse'yi söyleyeceğim demiş.
öyleymiş yani.
Bak.
Ben Bir şey söyleyeyim.
Ben değilim, en azından içim rahatladı.
Attığım tribin şeyi sabah akşam yani gelip burada yani bunu konseyde patlatmak mı bu işin amacı?
Yoksa yine benim içimden geçeceklerdi. Gerçekten.
Patlatmak değil. Ben
Yani orada 30 kere sordum. Niye orada bir sorup konuşsak, söylesek, bir anlaşmaya çalışsak, şey yapsak yani.
Misafirler gitmiş. Davet et.
şöyle, ben yani Ayşe bile geldiğinde söylüyor.
Emir Ro düştü.
Ben seni yazacağım, yazabilirim. Sen de aynı şekilde yazabiliriz. Birbirimizi yazabiliriz ama Ali bana ben seni yazacağım demedi.
Niye bu kadar donuyor oyunum? Aha geliyor.
Dünyanın en kötü hayvanı.
Geliyor.
Ben mi yazdım
Köpek balığı
Ay yazacağım
dedim ya?
serbest, köpek balığı geliyor.
demedin, Zeynep'i yazacağım dedin. Ben
Ya!
Ben de
Reklam verme!
Ayşe'yi yazayım kanka dedim. Sen tamam sen onu dedin.
Ya kıracağım bunu. Hı.
Ben de dedim ki sonra sen söyledin ki sen kimi yazacaksın dedim.
Bu ne? Şunu. Heh. Neyse gamerlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
Ben dedim ki kanka seni yazacağım dedim.
Sonraki bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Başka yazacak kimseyi, başka yazacak kimseyi bulamadım mı dedin şeye giderken, Safari'ye giderken.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Tamam canım sağ olsun. Peki öyle.
Kapatamıyorum ha.